Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. İşte her şey böyle başladı ve şu anda 10.000 aboneyiz gençler. Bunun için sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Zaten siz de bana karşı olan sevginizi abone olarak gösterdiniz. Ben de sizi aşırı seviyorum. İyi ki varsınız diyorum gençler. Şimdiye kadar geldiğim bu serüvende yanımda olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Sonunda 10.000 aboneye ulaştığımız için de kutluyorum arkadaşlar. Hepinizin sayesinde bu neyse son çekilişi açıkladım arkadaşlar. Açıkladım yani video kaydında az sonra geçeceksiniz. Bu arada kazanamadığınız zaman şeyden çıkmayın gençler. Abonelikten çıkmayın, nedenini söylüyorum. Daha sonra bir çekiliş daha gelecek. Eğer çıkarsanız o çekilişe katılamazsanız, katılsanız da kazansanız bile vermem gençler. Daha önce bak, çünkü ben bakıyorum böyle kimin abone olmuş, kim çıkmış falan, onlar gözüküyor YouTube analizlerinde. Neyse şimdi çekilişi başlat diyeceğim. Umarım çok isteyen birisi kazanır. Yani çok isteyen birisi kazanır dediğim, ihtiyacı olan birisi kazanır gençler. Ben hepinizi kazanmasını istiyorum ama tabii ki de olmuyor. Ama ben tabii ki de çok çekiliş yapacağım için çoğu kişi kazanacak. Neyse bakalım. Burak Gündüz kardeşimiz bana ulaşsın, ben ona hesabı vereyim gençler. Yarın da veya başka bir gün bir çekiliş daha olacak. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın.